Oğlum girsene içeriye. Heh. Neden otuz M S? Ah bir bilsem. otuz dört, otuz, otuz beş. Sabit değil bir de. otuz beş. Ot-, bak her saniye oynuyor bu. Hiç sabit olmaz benim. İnan bilmiyorum niye böyle.
Bana gücünü göster.
Flash alındı. Şimdi.
İyi günler ahbap.
Bu niye herkese iyi günler? İyi günler hanımefendi, iyi günler ahbap.
Değer vermek yalan söylemek.
Kolay gelsin abi. Şimdi şunu da, şunu da.
Dünya suskundur.
Gayet iyi.
Korkaklar gerçeklerle yüzleşemeyenlerdir.
Güzel. Zyra biraz dövsün arkadaşlar. İyi dürtüyor.
Hiçliğin işareti.
Gerçek savaşçı
Oğlum ölme de. Neyse ki günü kurtardık.
benim silahım.
Base. Doruksa da alacağım.
Ejderhalara karşı gelen gücü kılıcımdan kaçamayacak.
Ayakkabı bekler bence biraz. Güzel. Minik bir trade'de. Tamam. Buradan daha fazla bir şey çıkmayacak. Geri gidiyorum. Bunu görmedim bile ben arkadaşlar. Yani az güvenseniz bana hepsini kesebilirdik. Artık biz pişirdik. Lee Sin iyi olacak.
Ejderhalar yılmama izin vermez.
Yani keşke bana güvenselermiş.
Zorluk. Ve ben hepsini alt ediyorum.
Tarayıcı yokken sanki gel lan.
İnatçısın, öğreneceksin.
Ben oraya dodge'lardım. Yani ben nereye dodge'layacaksam oraya atıyorum yetenekleri ama rakip dodge'lamıyor.
Çakal geliyor.
Durun bakalım, halledeceğiz. Oyunun kilidini açacağız.
Ejderhalar toplanıyor. Pes etmeyi bilmeyenler yenilgiyi öğrenecek.
Şimdi bir çıkalım. Kill aldık. Bence şu an.
Gökyüzü kararıyor.
Şu Yasuo'daki sürekli sana ulti atabilme durumu çok sinir bozucu.
Etmenin bedeli ağır olur.
Çarpılı hortum dolaşıyor. Yaklaştığından ulti atacak. İyisin.
Ne yapabiliyorsunuz öğrenin.
İyisin. Tamam.
Ejderhaların lütfuna meydan okuyanların sonu savaş.
Yani I am so bad. Becayse Eray? Ha, totem. Anladım. Anladım. Bir an Eray geldi sandım arkadaşlar. Eray değilmiş.
Rüzgar yükseliyor. Gerçekler acı verir ama yalanlar kadar değil.
Bence iyi trade'de. Şuradan milyonlara birini aldık. Bunları yapmam lazım bence ya.
Daha iyisini yapabilir.
Minik minik ekstralar. Ama canı da dolduruyor tabi. Double buff'tan falan. Offroll değil ya. Bir maçlık Yasuo A D C aldık. Ultimiz otuz saniye.
Gerçek olan her şey öncesindeki bir hayalle başlar.
Çok bir şey kaybetmedik. Bir daha gelecek. Nilah videosu bugün geliyor. Onun da spoilerını vermiş olayım.
Biraz daha dürtelim. Bel'Veth bot yürüyor.
Ve savaşçının kılıcı.
Bel'Veth, Bel'Veth, Bel'Veth. Bize yürüyecek. Ejder alabilir. Tehlikeli bir adam Bel'Veth arkadaşlar.
Ejderhalar toplanıyor. Olanlar ve olabilecekler.
Ben gideyim buraya. Bunlar bayılacak yoksa. Keşke senin ada kalsaydı. Buraya pusu. Hmm.
Ben yaklaştıkça düşmanlar gökyüzü kararıyor.
Güzel. Direkt alalım artık. Şöyle seninle belki gelir diye ona doğru. O da bana tutar zaten. O da bana tutar. A D C Warwick yap. Yok daha neler. Yok daha neler. Onu nasıl yapacağız? Hadi bunda şey var. Dash var sınırsız. Warwick anca milletin canı azaldı mı kovalayabiliyor.
Ölmekse değil.
Hmm. Yalan yok. Kalkan yay bitebilir he. O yüzden barikata vuruyorum. Yani az bir şey. Wave'i de alalım. Kalkan yay alalım ya. O bize lazım. Ama Zyra tüm farmları da alıyor he. Çaktırmadan. Tamam. Attım Exhaust'u. Oğlum ne olur kes artık Naafiri. Şunları kesmek zorundasın. Tamam. Seninle flash atmasa ben zafer ürünlerini planladım, tamam mı? Zaferden can gelecek. Zaferden can gelecek. Zaferden can gelecek. Full böyle düşündüm. Yine N T bence. Yine N T. Yani daha iyi olabilirdi. Kasi. Oo, Kasi deneyelim mi bir ara ya? Risk alalım mı Cassiopeia çekelim mi? Ama deneyelim ya. Let's go. Sonraki gün Cassiopeia alacağım bot lane'e. Ver coşkuyu zaten. Senna yok. Syndra gelmiş bize. İkimiz de on leveliz. Mid lane'e döndü burası.
Ejderhalara meydan okutma.
on bir.
Yani Bel'Veth yiyor bizi arkadaşlar. Syndra'yı ölmüyoruz. Biz sürekli Bel'Veth'e ölüyoruz yani. Bildiğin Veigar'ları unut. Yok, bunu durduramıyorum. Bitkinliğim de iki saniye. Çok kolay kesiyor bizi şimdilik. İdare etsin, takılsın. Ebedi bitince görüşürüz. Ebedi'nin önce kazmasını alayım. Şu an ihtiyacımız olan iki item'ı aldık. Bir ebedi kaldı. Ki Bel'Veth'in tapta olması da takıma ejder aldırmış. Gayet iyi. Bu oyundaki üçüncü ejderimiz. Fight'ı da kazanıyoruz büyük ihtimalle. Ama beni kesmeye devam etsin. Oyunu kaybediyor. Şimdi bota ineceğim. Botta da kule açacağım. Dur bakalım. Tek başımıza üç yüz gold kill almış gibi. Bel'Veth gelebilir yine. Gelmez olur mu? Kessin. Sürekli bize gelecek. Ben artık takımla geleceğim. İhtiyacım olan şeyi aldım. Gideceğim de kritik ihtimali alacağım. Geçsin, ilave saldırı gücü gelsin.
Her darbesiyle hakikat ortaya çıkıyor.
Yani bizimkilerin yanına. O ward'u bile kırmayacağım. Bel'Veth her yerde olabilir. Gelip bedava bizi kesmesin. Hemen takımın yanına geliyoruz. Yasuo'yu bayağıdır oynamıyorduk. O yüzden aldık. Hemen şöyle. Bir fight rahat kalırsak neler yapabileceğimizi gösterelim rakibe.
Ejderha yalancıları tanır. Onlara merhamet edilmez.
Bizim hiç boş kalmamamız lazım. Anında çalışırız. Şimdi
İki ejderhanın ruhu bende birleşti.
kuleyi aldım. Lee Sin şuradan çıkarsın. Almaya gittik çocuğu. O kaşınacak gibi geldi bana da kaşınmazsa daha sağlıklı olur. Yok.
Gerçek ve hayal aynı kılıcın iki yüzü.
Üst ormanı yok. Base atalım. Acil. C T L altı spamlayamıyorum ki. Yok. C T L altısız Yasuo mu olur?
Sınırlarını bilmeyen savaşçı ölü savaşçıdır.
Oluyor.
Şimdi acil base. Acil ebedi. Yapacak bir şey yok. Bir tane ejder verelim. Bir tane alsın. Ee, hediye. beş dakika sonra ruhu alırız. Bizim midimiz hiç yokmuş oyunda ya.
Ejderhalara kulak asmayanlar sözleri ve yaptıklarından pişman olacak.
Ebedi bitince tabi işin rengi bayağı değişiyor. Standayım, çocuğu kurtaramıyorum.
Ejderhalar toplanıyor.
Sattı E Q atacağım diye.
Hakikat benim silahım.
Burada da biraz biz sattık ama takım kazanacak tabi. Kazanır herhalde. Kazanmalı. Kazansa keşke. <laughs> Garip. Garip. Keser o Bel'Veth bunu. Saygısızlık. Bize acil bu eşya lazım arkadaşlar. Çok acil lazım. yedi yüz elli falan etmiyor mu? Altı item'ını da alamıyoruz.
Ejderhalar yılmama izin vermedi.
Ne yapacağız bilmiyoruz. Şu an biraz gerideyiz. Oyun biraz bize bakıyor. Biraz zor, biraz zor. Yani Kai'Sa'ya ulti atmayacağım. Onu halletmeleri lazım zaten. Naafiri en kötü onu halletsin. Bizim böyle gidip ya Syndra'yı kesmemiz lazım ya dümdüz Bel'Veth'i kesmemiz lazım.
Kaçamazsın! Şüphesiz değer vermek yalan söylemektir.
Yani zor o da. Şurayı da alacağım. Ucundan. Syndra da çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli. Yani bizim midimiz yok. O yüzden adam bize tehdit oluyor her zaman.
Gerçeklerle yüzleşemeyenlerdir.
Bel'Veth çok güçlü. Bakalım ne olacak vallahi. Oyun zor. Ama severiz.
Gerçek savaşçı silahını güzelliğiyle barıştırır.
Bir büyücümüz var ya. Evet, Veigar çok vurmasa da Zyra birkaç item kasıp vurabilir. Ki o da onu yapacak çok büyük ihtimal. Birisi buraya bir baktı.
Hayal ve gerçek. İkisi de benim silahım.
Ben buradan uzarım aga. Oraya oyuncak, yani montaj izlemiş. Bayağı montaj izlemiş. Oraya oynayacakmışız. Naafiri inhibitörü kırmaya gitti.
Ejderhalara karşı gelen kötüler kılıcımdan kaçamayacak.
Kırabilir mi ki? <laughs> Baron verdik karşılığında. Vallahi baron gider arkadaşlar. Ben burayı tutamam. Mümkün değil yani.
Beni boşuna seçmediler.
Arkadaşlar hatalı oynuyoruz hepimiz.
Başaracağım.
Yakalanıyorlar ya. Çok yakalanıyorlar. Bel'Veth canavar oldu.
Kaybetmeye mahkum.
Şu an en büyük problem midimizin hiç olmaması. Syndra bayağı tehdit yani bize.
Çekilmek taktiktir, ölmekse değil.
Abi kola içecektim. Dedem geldi. Dedem işte. Neler düşünüyorsun? Üzüldüm. Üzüldüm. Nedene de yarasın. Afiyet olsun.
Büyüklük savaş alanında, yaşamsa ardından gelen şarkılarla kazanılır.
Ve de bir daha kolamı içme de dedene. Şimdi bak bu önemli bir hedef. Tek yakalarsak oynanır. Bir tarafı seçmemiz lazım. Savaşacaksak. Ya Bel'Veth'i keseceğiz ya Bel'Veth hariç hepsini keseceğiz.
Kimileri onur düşer ama onur kazanılmazdır.
Ortası yok. Kayısa'ya Mayısa'ya dalmakla olmuyor bu iş.
Rüyalarda kaybolan hakikatin
Herkesi keser değil mi o adam? En çok yakalanıyor. Lee Sin yakalanıyor. Lee çok montaj izlemişsin. Sürekli garip garip yakalanıyorsun. Yani gerçekten Lee Sin yakalanıyor. Problem çok da Veigar'da değil. Çok saçma yerlerde tek başına yakalanıyor. Anatema alıp Bel'Veth'e bağlamak mantıklı. Bize hep Bel'Veth kesiyor. Orada sen dalmadın ki. Q tuttu Bel'Veth'e. Gitmedin. Ben pingledim geliyor diye.
Ölüm bile kılıcımı durdur.
Ben de al dedim şurada. Q'su tutunca kendi gitmedi. Sonra dedi ki adamlar bölündü, biz de almadık. Sen de almadın. Alta dalmamız gerekiyor. O zaman alta Q dene. Yine kendiyle çelişiyor. He, helal. Helal, takımıma kill aldırdım. Önemli bir kill. Bunu kullanın. Artık bir şekilde. Bak Naafiri'miz Senna'dan korkmamalı mesela. Helal. Senna'yı de kesmedi. Öldü. Rumble gelmiş. Çok zor arkadaşlar. Çok zor bu oyun. Çok zor. En kiliti, en böyle mükemmel olması gereken kilit iki rolümüz yok. Mid ve jungle'ımız. Karşıda da onlar çok iyi durumda. O yüzden bu oyun acı çekiyoruz şu anda bak.
Yorgunluğum devam ediyor.
Ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz. Kazanıyoruz çünkü botu biz kazandık. Kaybediyoruz çünkü mid jungle'ımız yok. Karşıdakiler çok daha iyi. Bizimkiler full montaj deniyor.
Şu anı yaşa, gelecekten umut et.
Kaldık burada. Bel'Veth canavara dönüşmüş. Base'lemedi. Base'lese Rumble'a dalacaktım.
Hakikat benim silahım.
Düz vuruşu yedi ki Kai'Sa pasifini atsın öyle flash atayım. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin. Yok arkadaşlar. Bunda ulti duruyor. Anla ki oyun. Bu sefer de takım yoktu. Takım hiç yok bizim zaten. Anla ki bir oyun. Yok, botu çok güzel kazandık arkadaşlar da. Yani şu tarafta ve jungle'da işler iyi gitmedi. Yeni gelenler varsa.
Ejderhalar yılmama izin vermez.
Şimdi elbet pusuyordur ormanda.
Gerçekleri kimse değiştiremez.
Hadi Nafiri. İyi, bitti arkadaşlar. İşkencemiz bitti. Cici. Hızlıca yaşanmamış bir oyun gibi düşünebilirsiniz bunu. Baksana on iki vuruyor. Kai'Sa bile damage yemiyor yani. En kasamamış isimlere. Buna bile vuramıyor vallahi bizimki. <laughs> Syndra minyon keser gibi kesti vallahi. G G G G farklılık.